Sorumuza ne demiş? Scientists develop penicillin and other antibiotics demiş. Yani işte e, bilim adamları geliştirmişler penisilini ve diğer antibiyotikleri. E, şıklarda da cure'u görüyoruz. Yani tedavi etmek için demek istiyoruz. E, bac- bacteria induced diseases, yani bakteriden doğan hastalıklardan demiş. Onları iyileştirmekten bahsedeceğiz. Şimdi zaten penisilini, antibiyotiği ne yaptılar? Geliştirdiler, yaptılar. Ne için arkadaşlar? Hastalıkları tedavi etmek için. Amaç bildiriyorsam bu konuda ne yapıyorduk? To'lu bir şık arıyorduk. O yüzden Ceyhan, tam üstünü çizdim. Ceyhan ya da Edirne olacak. Baktığımızda without kelimesini görüyoruz. İşte without e, harm'dan bahsetmiş. İşte human body, yani insan vücuduna zarar vermeden demek istiyoruz. Without peki ne alıyordu arkadaşlar? Her zaman ing alıyordu. O yüzden direkt cevabım burada olduğu gibi Ceyhan oluyor. Eğer without'tan sonra ben pasif yapmak isteseydim without being harmed demem gerek.